Sucukçu Neco. Sucuklar görgüsüzce kesilir, görgüsüzce pişirilir. Hadi hep beraber. Şöyle de atalım. Attık. Ondan sonra sucuğumuzu şöyle görgüsüzce açalım. Hop. Attık. At at. Şöyle kestik. Böyle en görgüsüzce kesim olmalı. Evet. Şöyle. Hop. Hop. Sucuklarımız birikti. Bütün kesilmiş sucukları bir araya getirdiğimiz zaman hop hop hop. Evet, şimdi tavaya gidiyoruz. Biraz yağ katalım. Hop. Şöyle yağımızı çevirelim. Eşim çok fazla müsaade etmiyor. O yüzden yağı az koyuyorum. Şöyle hop. Şöyle çevirdik. Evet, şimdi ocağımızı açalım. Aldık. Yağımız biraz bir ısınsın. Isındıktan sonra sucuğun kralını, yumurtalı sucuğun kralını beraber yapacağız. Evet, sucuklarımız burada. Eli avuca gelen bu sucukları az bir şey ısınmıştır herhalde. Atalım. En görgüsüzce sucukları biz pişiririz. Daha görgüsüzü yok. Biraz renk katsın sucuklar. Bakalım. Şunu kullanayım. Hiç de koku gelmiyor. Biraz bekleyeceğiz. Evet, en görgüsüz videoyu ben çekeceğim. Kanalımıza abone olun. Bizim kanalımıza. Hele biraz sucuklar pişsin. Sucukların başında ona güzel şeyler söylemek lazım. Güzel şeyler söylersek mutlu olurlar. Mutlu olunca güzel pişerler. Kötü sözler söylersek sucuklar yanar. Onun için sucuklarla konuşurken lütfen güzel sözler kullanın. Pişmedi la. Pişmedi bu sucuklar. Şimdi senden o hareketi bekliyorum, hadi. Hadi bakalım, hepiniz pişiyorsunuz.
Şu çöplükleri de atayım bari. Sucukları şöyle atayım mı? Atacağım. Hepsini yapacağım. Evet, o sesler gelmeye başladı. Sucuklar diyor ki pişiyorum, pişiyorum. Beni ye, beni ye diyor. Yiyeceğiz. Merak etmeyin sucuklar. Yiyeceğiz. Heh, bakın bakın bakın. Bakın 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 bakın. Ver mehteri, ver mehteri. Sırada sucukların en görgüsüzce şöyle sallanması. Kenara mı düştü? Hiç üzülmeyin. Direkt alıp içine atın. Evet. İçin için pişen, dışarıya koku veren, kokuyu alıyor musunuz arkadaşlar? Böyle görgüsüzce kokunun nasıl geldiğini anlatayım mı şimdi size? Böyle bir baharat kokusu, böyle içten içten, böyle insanı mutlu eden, yeme hissini arttıran, mutlu eden bir koku. Çoğunuz biliyorsunuz ama bir daha şöyle görgüsüzce anlatmak istiyorum. Çünkü bu görgüsüz sucuk gün görecek belki bir gün. Tabii yedikten sonra. Oh, çevirdik mi? Biraz. Oh dediğime bakmayın ha, hiç pişmedi. Yalandan yapayım hepsini. Oh, mükemmel mükemmel. Bir de en son tadına bakacağız. <clears throat> 10 numara diyeceğiz. Öyle mi? Öyle diyeceksiniz. Mecbur kabul edeceksiniz. Şöyle oh, yananlar bile var. Yananlar bile var. Hop hop hop. Hop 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 hop. Evet. Şöyle bak, hiç açılmamış. Hiç açılmamış. Birbirine temas etmekten başka bir şey yapmayan sucuklar var aramızda. Onları dışlamayalım. Onları da yiyeceğiz. Merak etmesinler. Hop. Şöyle ayrıl koçum, ayrıl. Ayrıl da piş. Ayrıl da piş. Hadi bakalım. Oh. Oh.
Şimdi şöyle birkaç atış. Görgüsüzce atış. Belki kimse görgüsüz olduğunu kabul etmiyor ama birinin adım atması lazımdı. O adımı da ben atıyorum artık. Benden sonra artık videolarımı çoğaltabilirsiniz. Görgüsüzlüğe adım. Hop. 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 Düştü mü yine? Problem yok. Al içine at. Görgüsüzce olsun. Şöyle bak, sıçrasında ne oluyor? Hop. Duvara hep yağından sıçrıyor. Silmiyorum. Maalesef böyle oluyor. Gerçekleri böyle. Şimdi bir yumurta kıracağım size. Pişen yumurtayı. Bak bak. Hop. At gitsin. Hop. Hop. Öyle. Yok. Şöyleymiş. Yok böyleymiş. Hop attık. Gördünüz mü? Şimdi bir karıştıracağız. Hop, en görgüsüz sucuk bizim sucuk. Oh. Oh. Yemedi yanında yat diyeceğim ama yok ya. Hadi bakın bakın. Bakın bakın. Tutacaksa böyle tutacak. Oh. Şunlara bak ya. Şunlara bak ya. Oh, gördünüz mü? Nasıl müthiş bir şey oldu. Nasıl müthiş pişti. Nasıl müthiş pişti. Evet, şu anda deneme yapıyoruz hemen. Alıyoruz çatalı. Çok naifçe. Şöyle getiriyoruz ağzımıza. Getiriyoruz, getiriyoruz. Getiriyoruz, getiriyoruz şöyle. Şöyle. Oo. Nasıl da pişti. Hadi yiyelim, afiyet olsun. Hop.